Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne yapacağız? Ben biliyorum.
Ne bileyim, sen video çek dedin.
Ben bu kuşları kaybettim. Yok edeceğim ben.
Kaybet.
Hazır mısınız? Şuradaki bütün kuşlar yok oluyor.
Helikopter seni arıyor.
Hokus pokus. Buradaki kuşların hepsi yok olukus.
Aa, yok oldu.
Ya olmadı, sihiri beceremedim, tamam mı?
Daha çok çalışman gerekiyor.
Şimdi bak olacak bu sefer, tamam mı baba?
Hı.
Gözüme güneş kaçtı. Tamam mı?
Çıkar güneşi.
Tamam mı? Hadi.
Tamam.
Hokus pokus. Herkes yok olukus. Oo, hepsini yok etti, bir tane kaldı.
Aha, geri gelmeye başladılar.
Oo. Nereye ışınlandınız be?
Vay be.
Aa! Baba bu tarafa ışınlamışım. Bu taraftan geldi hepsi bak.
Oo. Büyük yetenek.
Bak şuradan da geliyor, bak şurada.
Bir kısmı da çatıya ışınlanmış. Şu numaranın sırrını bize öğretir misin?
Bir kısmı çatıya. Bunun sırrı çok basit. Bu soba sihirli. Soba dedim, sopa.
Soba.
<laughs> Soba. Soba sihirli soba.
Sihirli değnek.
Ha, şunları da yok edeyim mi?
Şunu fareye çevirir misin?
Çevireceğim.
Hı?
Fareye çevirmem için sihirli sözcükler bulmam lazım.
<laughs> Kuşa mı çevireceksin?
Kuşa çevireyim, tamam. Abrakadabra, hokus pokus. Pşu!
İnanmıyorum.
Kuşa çevirdim. Yanında da arkadaş var.
İnanmıyorum. Karslı kuş oldu. Hep istediği bir şeydi.
Aa, Karslıymış, buldum.
Uç Karslı. He, Karslı uç hadi. Uç gönlünce.
Aa, nereye gitti?
<laughs> İstediğin murad oldu. Biz de kurtulmuş olduk.
Lan Karslı arkadan geldi. Baba Karslı arkadan uçup indi. Bak indi işte.
Hadi canım. <laughs>
Aa, indi işte kuşumuz.
Şşt, dostum artık sen kuş değilsin.
Tam inebilirsin.
Ha, ne oldu bana ya? Az önce uçuyordum.
Tuncay seni kaçak diye yakalayacaklardı.
Aynen.
Kanadını bantlayacaklardı.
Vallahi elimi kolumu bağlayacaklar.
<laughs>
Yani birden kuş, insana dönüşüp böyle geliyorsun.
Bir an, bir anda şok oldum yani.
Ay. Ay Tuncay çok
Böyle
Otururken havada.
güzel.
geliyor bir de.
Çok eğlenceli bir video yaptın. Helal olsun Tuncay.
Nasıl geldiyse anlamadım.
Süpersin. Çak. Hadi vedalaş, senin kanalına atalım buraya.
Penguen gibi geldi. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın. 2 hafta oldu. 3. hafta olmadan yayınladım.